Merhaba arkadaşlar. Bugün yerden ısıtma ile ilgili videolar serimize devam edeceğiz. Konumuz kenar izolasyon bantları. Kenar izolasyon bantları yerden ısıtma uygulamalarında ucuz ama çok önemli bir malzemedir. Uzun zamandır bu konuyla ilgili bir video çekmek istiyordum. Ancak fırsat bulabildim. Maalesef kenar izolasyon bantlarının önemi ülkemizde çok fazla kavranabilmiş değil. Bu durum maliyeti 3 kuruş düşüreceğiz diye geri dönülmez hatalara sevk ediyor bizi. Unutmayalım, yerden ısıtma her ne kadar çok konforlu bir ısıtma sistemi olsa da hata yapma lüksümüz yok. O yüzden en ufak ayrıntılara bile çok ama çok dikkat etmeliyiz. Genelde görüştüğümüz müşterilerimize kenar izolasyon bandı dediğimizde biz yalıtım yapıyoruz, ayrıca bir yalıtıma gerek yok diyorlar. Evet, kenar yalıtım bantları şapın ısısının dış duvara iletilmesini önleyerek yakıt sarfiyatınızı düşürürken ısınmanızı ve konfor şartlarınızı da bir o kadar olumlu yönde etkiliyor. Ama kenar izolasyon bantlarının en büyük faydası yalıtımdan ziyade şapınıza hareket imkanı tanımasıdır. Şöyle anlatayım. Diyelim kenar izolasyon bandı kullanmadınız. Straforu onun üzerine boruyu döşediniz ve üzerine şap attınız. Şap gider duvarlara yapışır. Isınan şap genleşmek isteyecektir. Genleşemeyince de üzerindeki kaplamaya fazlasıyla zarar verecektir. Oysa ki kenar izolasyon bandı kullanmış olsaydınız şapın direkt duvarlarla temasını keserek bir havuz içerisine almış olacaktınız. Dolayısıyla ısınan şap genleşirken soğuyunca daralacak, yüzey kaplamanıza zarar vermeyecektir. Sanılanın aksine kenar izolasyon bantları sadece dış duvarlara değil, iç duvarlara da kullanılmalıdır. Bu konuda sizlere başka amaçlar için üretilmiş malzemelerden çözüm üretmeye çalışarak risk almak yerine yerden ısıtma için ürettiğimiz teknofer kenar izolasyon bantlarını önermekteyiz. Teknofer kenar izolasyon bantları polietilen malzemeden üretilmiş olup 5 mm kalınlığında 10 cm genişliğindedir. Tek tarafı yapışkanlı olup montaj sırasında işinizi fazlasıyla kolaylaştıracaktır. 30 metre uzunluğundaki rulolarımız ile ıskartalarınız minimumda kalacaktır. Uygulamaya gelince straforu döşemeden önce tesviye betonu temizlendikten ve teraziye getirildikten sonra iç ve dış tüm duvarların alt kısımlarına yapıştırılır. Daha sonra strafor ve üzerine yerde ısıtma boruları döşenir. İşlemler bittikten sonra üzerine 3 ya da 4 santim şap dökülmelidir. Şap döküldükten sonra üzerine tercihinize göre laminant, fayans gibi bir kaplama malzemesi kullanabilirsiniz. Aşağıda bulunan linkten ya da telefon numaralarımızdan bize ulaşabilir, projelerinize özel fiyat teklifleri alabilirsiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.